Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle bir tane kasa açacağız oyunda. Bakalım milletin tepkisi ne olacak. İnşallah güzel bir şey çıkar, sikerim ha. Dıgı ya. <laughs> Yanımda da arkadaşım var, Emre. Ne yapıyorsun kanka?
İyi sen.
İyi, çok şükür, Allah'a şükür. Hadi bakalım maça girek de kasamızı açacak. Heyecanlıyım, parçalanmış kasası açacağım. İnşallah bıçak ya da pembe kırmızı çıkar. Yani sarı kırmızı pembe. Bu üç, üçünden biri çıkarsa amorti kanka, parayı kurtarıyoruz.
Neyse inşallah.
Ama şey çıkarsa uçuyoruz. Deagle. Deagle Princeton. Of. Nük geldi lan. Şansa bak.
<laughs> Deagle'ın zaten yeni çıkmıştır, gelirse zaten burayı yık kanka.
Zaten zaten gelirse bağırıyorum. O yüzden e, e, videodaki yani inşallah siz biliyorsunuz şu an ne çık çıkmadığını, inşallah gülmeyin. <laughs> O çıkıyormuş bayağı.
Söylerim zaten kulaklığın sesini kısın diye.
Evet, kulaklığım sesini kısın. Dur. Space'e basamıyorum ki.
Kanka şu an
He. Oğlum adamın karambiti var, gördün mü? Iy, sıkışa bak.
abi.
Görüyor musun? Dur volümü kısayım.
<laughs>
Kısamıyorum. M tuşu yok, neyse. Bu vurdu böyle. Bir oynayalım sonra açacağım yani. Daha gazlı olur. Öldükten sonra ya da iki üç adam vursam. Nasıl challenge? Bence güzel challenge. Hadi bir iki üç adam vursam açıyorum. Hadi bakalım beyler. Hazır mıyız chat? Dur lan, sesi kapatmışım. Onu nasıl açacağım? Tamam.
Hazır mıyız chat? Kanka kendini yayında hissettin galiba.
Yayında hissettim yani. Yayın açalım ya. Açtım sesi. Yedi sesini de duyayım. Hemen F üç bastım. A K aldım. Ya bombayı bana attılar ya. Bombanın içinde.
Açılan köle. <laughs>
Bak buraya çıkmayı sen biliyor musun?
Yok.
Valla.
Hmm.
Bismillahirrahmanirrahim. Vurdum.
Hile hile or
Onu sikeyim. Tamam. Açıyorum beyler. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kerim. Nerede kasa? Heh, burada.
Allah o
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi inşallah şu.
Ela al, satın alacak mısın?
O ya da şöyle çıkıyormuş ya da şu.
Hadi satın al hadi satın al.
Dur son şeye bakacağım. Oy şöyle, oha çok iyi. Hadi beyler, bismillahirrahmanirrahim. Ya da bıçak.
İki kırmızı veya bir sarı, hadi bakayım.
Hadi bakalım. Kırmızı sarı pembe bile olur.
İkisinden biri.
Yetkilendirdik.
Pembe bile olur aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Açtık. Hadi. Hadi let's go. Hadi. O kırmızı gitti be. Ya bunu koyayım ya.
Ah lan.
Götüme girsin bu.
<laughs> Enti. Enti ve
Tamam beyler, video bu kadar. Görüyorsunuz bak, chatte de yazar şimdi. Bak yazdı. P güzeli kaset çıktı. Allah'a emanet. Götüm bu kadar, öptüm ben gömdüm sen.